Hoş geldin Berna.
Hoş bulduk Hakan Bey.
O kadar güzel görünüyorsun ki.
Çok teşekkür ederim.
Bence bir daha o renk olma.
Ya. <laughs>
Ee, daha soğuk renklerde kalman lazım. Çok güzel görünüyorsun. Sen bu podyumdaki en farklı renksin. Ee, ama benim için en şık olduğun gün demin de vardı. O mavi etekli günün.
Boğaz kazak, evet. <laughs>
Ee, ne diyeyim? İnşallah sen de birinci olursun.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Bu arada herkese aynı şeyi söyledim gibi oldu ama.
Merhaba. Evet. O yüzden Allah gıcık yaptı seni işte. <laughs>
Son derece politik bir Hakan Akkaya var bu gece.
Final gecesi. Ee, ben de çok yakıştırdım.
Akademik.
Özellikle saç rengin. Ben de Hakan'a katılıyorum tabii ki senin kendi tercihin ama e, bu renklerle bambaşka birisi olmuşsun. Ee, bir final akşamına denk gelmiştim.
Teşekkür ederim.
Şimdi ismi yanlış söylemeyeceğim. Liza Minnelli.
Liza Minnelli.
Ee, çok güzeldi, harikaydı. Ayşen Gruda da çok çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Ee, aile komple gelmiş. Eğer aile S M S içinde çalışırsa bu gece <laughs>
Hem de nasıl?
bir bunun kadar da herhalde kamera arkasında var diye tahmin ediyorum. Kalabalık bir aile. Şansın o yüzden yüksek.
Öztürk kızları iyi çalışıyor.
Aynen.
<laughs>
Maşallah.
Allah gönlüne göre versin.
<laughs> Amin. Çok teşekkür ederim.